Çok aşık görünüyordunuz başta. Kara kedi mi girdi aranıza?
Bilmem. Sarı bir kedi girmiştir belki.
Bence Kaan çok yalnız bir çocuk. Yani sadece Tolga değil, sanki boşluktan kim ona yüzünü dönse kanka olacak biri gibi.
وبتحلى الدنيا في عيني وانا جنبك فما تبعدنيش، حبك فعلا بيخليني.
Ben sende kalabilir miyim bugün?
Olur. Tabii. Gel kal ya. İstediğin kadar, sorun yok.
Kendi başına çözüm bulmaya çalışıyor. Ha bir de yapamıyor da yani. En çok da buna kızıyorum zaten.
Sen beni anlayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bu gözler.
Ben size bakamam.
Özle. Sözleri çok fazla duydum ben.
Asiye içeride kanlar içinde yatıyor. Daha kötü ne yapabilirsin oğlum sen bana ha?
Bakalım hiç fotoğrafımız var mı telefonunda?
Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim tatilde.
Babamın hayatında varmışım anne.
Gidemem yenilip Allah. Bir kardeşim var bir abla ve bir karış evde kanımız tok. Bugün de yanıyorsa sabah el. İçimde büyük bir yara bırak. Kimse anlamaz halimi baba. Gel kapımı çal çal, bir daha sarılacağım. Daha değil gitme baba, silinmez aklımdan. Yazık etme bana, elimi tut. Kalk uyan o mezardan. Ölemezsin baba, büyümedim hala. Uyan.
Kanımın son damlasına kadar seni koruyacağıma söz veriyorum prensesim. Güven bana.
Olur ya.
Bu sefer onu koruyamadım.
Affet beni, beni koruyamadım seni ben duyamadan. Uçup gittin benim elimden. Affet beni, beni.
Sen başka kadınlarla mı görüşüyorsun?
Eyvah, şimdi geliyor disiplin cezası.
Kim yaptı bunu? Kim yaptıysa çok fena cezasını çekecek. Sana emanet etmiştim. Kim yaptı?
Ben yaptım hocam.
Habibi.
Bir yolum yok, bir yanım boş.
Babanı kaybettik oğlum.
Umudum o, daha değil gitme bana. Silinmez aklımdan, yazık etme bana. Elimi tut.
Bileğimdeki tokanı koklamaktan kokusunu bitirdim bile.
Kokun artık yok buralarda, duyabilmemin bir yolu var.
Hatta şöyle yaparız. Bir gün bizim sitenin oraya gideriz. Orada öyle açık bir alan var. Orada kuralları sana gösterebilirim.
Yok muydu seven kalbi kırmak, hoş muydu?
Ama eğer Asiye'ye bir şey olursa seni mahvederim.
Raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı unutmak istiyorum.
Artık hazırım sanırım. Neye? Babamın hayatında ne kadar vardım onu gör. Fotoğrafımız ama telefonumda.
Raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı.
Onu saklamış. Babamın hayatında varmışım anne.
Ben zengin miyim?
Unutulur gidersin, kaldırırlar raflar.
Bu sefer onu koruyamadım.
Hep kendi başına çözüm bulmaya çalışıyor. Ha bir de yapamıyor da yani. Ama yardım da istemiyor. Sürekli ben size bakarım havasında. Böyle bakacaksan bize bakma.
Tutunacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı. Döndüm şaşkın zavallı bir mecnunla.
Burak Hoca öyle güzel zamanla verdi ki şu anahtarı.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Beraber hiç denize gittiğimizi hatırlamıyorum. Maç yaptığımızı da hatırlamıyorum. Güldüğümüzü de, şakalaştığımızı da. Hiç yanında durmadı. Hiç sırtımızı sıvazlamadı. Yaparsın oğlum hiç demedi. Bana birini yapamadan gitti.
Kaybeden hep hayatta. Bu kaçıncı terk, bu yalancı rüzgar. Bir bakınca hasret bütün yıldızlar.
Tamam mı? Ölürüm de hapis yatamam. Eğer öyle bir şey olursa vur beni, tamam mı? Ne olur vur beni.
Nebahat ağzından yel alsın. Ne biçim konuşuyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Vur falan. Ay katil miyim ben yani?
Kanımın son damlasına kadar seni koruyacağıma söz veriyorum prensesim.
Abi sus! Kes ya! Kesmezsem ne olur ya? He? Kesmezsem ne olur? Asiye içeride kanlar içinde yatıyor. Daha kötü ne yapabilirsin oğlum sen bana he?
Yaparsın oğlum hiç demedi bana, hiç demedi. Yaparsın oğlum demedi hiç bana. Anlıyor musun? Gitti bunların hiç birini yapamadan gitti.
Daha değil gitme baba, silinmez aklımdan.
Babamın hayatında varmışım anne.
Elimi tut, kalk uyan o mezardan. Ölemezsin baba, büyümedin hala.
Bak ilk ve son kez bir şey söyleyeceğim sana. Eğer ben bir kızla sevgili oluyorsam ona hayatta yanlış yapmam.
Sevgili olursam derken?
Sence?
Ciddi misin? Ciddiyim. Ömer, nasıl yani şimdi? İşte ben senin sevgilin miyim?
Evet, sevgilimsin.
Beni seve seve hadi canına bat. Herkes gibi tek bırakıp gitme.